Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akşam rutini vlog çekiyoruz. Ama arkadaşlar küçük bir konumuz var.
Merhabalar arkadaşlar. Kendimi tanıtayım size. Adım Elif Beyza. Soyadım Çavuşoğlu. O şekilde.
Arkadaşlar şimdi ortak bir karar aldık. Şimdi yapboz yapacağız. Arkadaşlar yapbozumuz böyle Elsa'lı bir yapboz. Böyle biri 50 parçalı, biri 100 parçalık. İlk olarak biz 50 parçalı yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 50 parçalık, yani parçaları böyle büyük oluyor. Şöyle oluyor. Büyük büyük. Şimdi bunları yapacağız. Arkadaşlar yaptıktan sonra tekrar... Evet arkadaşlar biz yapbozumuzu yaptık ve çok güzel oldu arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Arkadaşlar böyle oldu. Elsa ile Anna böyle tutuşuyor. Önlerinde de Frozen gidiyor.
Olaf var arkadaşlar.
Olaf gidiyor. Evet arkadaşlar böyle oldu. Biz 100 parçalı yapmayacağız arkadaşlar. Çünkü hem parçaları çok küçük hem de çok uzun sürüyor böyle. O yüzden bunu bir sonraki videomuzda kanalımıza 10 tane like, 10 tane de abone gelsin. Öyle çekeceğiz arkadaşlar part 2'ye.
Arkadaşlar Elif Sıla'ya 100.000 abone getirene gerçekten çok büyük bir sürpriz veririm. Çünkü biz o kadar sizin için böyle uğraşıyoruz değil mi?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Elif Sıla benim çok yakın bir arkadaşım ve annelerimiz de çok yakın arkadaş.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda küçük bir konumuz oldu.
<laughs> Evet.
Böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi çok şeker bir şeyler aldık. Onları yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar şimdi küçük bir piknik yapacağız arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar bunlar bildiğiniz gibi Krax işte acı baharatlı patlayan lezzet. Bu da bildiğiniz sade Ülker'in orijinal lezzet çubuk krekeri. O şekilde. Şimdi bunları açalım önce. Merhaba.
Arkadaşlar şimdi ben bir ara bugün hatta dün bir kitap okumuştum. Adı Gizemli Pusula. Böyle bir kitap arkadaşlar. Yazarı Mesut Güler.
Arkadaşlar yani tavsiye ederim, çok güzel bir kitap. Yani ben bunu Burdur'un Çavdır ilçesinden almıştım fuarda. Okulca gitmiştik sınıf sınıf. Almıştım. Dün okudum. Çok güzeldi arkadaşlar. Böyle hem ayraç veriyorlar arkadaşlar hediye olarak yanında. Hem de bir pusula veriyorlar. Hatta pusula yanımda arkadaşlar. Kalemliğimde taşıyorum.
Nasıl bir şey Elif Sıla?
Doğru gösteriyor arkadaşlar.
Nasıl?
Küçük bir pusula.
O fuarda mı?
Evet.
Ben niye görmedim acaba?
Geçen seneydi. Siz gittiniz mi? Bilmiyorum.
Biz geçen sene gitmedik ama bu sene gittik. Hatta
Bu sene yoktu. Arkadaşlar tam böyle bir şey yapacağımda, önemli bir şey olduğunda pusulayı bulamam. Arıyorum şu an. Çok da bir şeyler görünmüyor. Ne yapıyorsun?
<laughs> şunu denedim de. Arkadaşlar Elif Sıla'nın odası mük.
Arkadaşlar bulamadı. Heh, buldum arkadaşlar. Böyle küçük bir şey.
Ben de bakabilir miyim?
Bir dakika.
Tamam, sen göster.
Şöyle iki ibresi var. Kırmızı olan her zaman kuzeyi gösterir arkadaşlar. Böyle ayarlayabiliyorum. Böyle küçük bir şey arkadaşlar. Hem ayraç hem pusula bu yani. Hem de kitap veriyorlar. Kitap ama aşırı güzel. Macera yaşıyorlar. Yani tavsiye ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bundan sonra ne yapalım? Şöyle resim.
Arkadaşlar bu kanala bir sürü abone, bir sürü de like gelirse gerçekten söz veriyorum part 2'sini çekeceğiz. Takip edeceğim.
Ben söyleyeyim hemen. Arkadaşlar Elif Sıla'ya 300.000 abone getirin. 300.000 de like getirin. Gerçekten bunun.
Kutlamasını yaparız arkadaşlar.
Evet, hatta bu bahçeye çıkıp bu bahçede havai fişekler salarız üstte. Konfeti patlatırız. Çok güzel pasta keseriz.
Evet arkadaşlar.
Ama illaki aboneler gelsin, beğeniler gelsin, like'lar gelsin. O zaman gerçekten arabaya işim mi var, neyim var, okulum mu var? Direkt Elif Sıla'nın da boş olduğu bir gün direkt arabaya atladığım gibi buraya geleceğim arkadaşlar.
Ben de gideyim alayım.
Evet arkadaşlar. Elif'in dediği gibi eğer öyle abone, like gelirse kutlama videosu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, burada videomuz sona erdi. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Hoşçakalın.